Ay tutulması balık burcunu nasıl etkiliyor? Yaratıcılığa, e, yaratıcılık konusunda e, biraz korkularınız varsa, özgüven konusunda korkularınız varsa bu engellerden kurtulma zamanı e, başladı bu balıklar için. Zihinsel uyanış ve aydınlanma söz konusu olacak balıklarda. Önemli farkındalıklarınız e, gelişecek. Ciddi anlamda farkındalık sağ, kendinizle ilgili farkındalık sağlayacağınız aydınlanmaların yoğun olduğu bir süreçtesiniz ay tutulması etkisiyle. Evet, vizyonlar, sezgiler ve e, rüyalar aracılığıyla yine bir takım işaretler, sezgiler hissedebilirsiniz. Bir takım açılmalar dediğim gibi yaşayacaksınız. Kendinizi keşfedebileceğiniz bir süreçtesiniz sevgili balıklar. Duygu ve düşüncelerinizi ifade etmek için çok daha net, çok daha özgüvenli olabileceğiniz önemli e, girişimler söz konusu olabilir. Ve yine bu süreçte önemli haberler alabileceğiniz bir dönem. E, hukuki konular varsa hayatınızda, eğitimler, özellikle balıkların bazı balıklarda eğitimsel konular, hukuksal konular ön plana çıkabilir. Bu süreçte e, bir takım bildiğiniz, bugüne kadar yapmış olduğunuz ezberlerinizin değiştiği ve yenilendiği bir süreçtesiniz. Kendinizi daha yaratıcı, özgür ve özgün bir biçimde ifade edebileceğiniz, kendinizi daha fazla ön plana koyabileceğiniz, ifade edebileceğiniz bir süreçtesiniz diyebiliriz sevgili balıklar için de.